Fırında bir şeyler var ama siz şimdi çalışırken bu bisküvileri atıştırıverin.
Sağ ol Melahat teyzeciğim ya. Sana da zahmet oldu, biz de atarız.
Aman ne demek, hadi afiyet olsun.
Sağ ol anne.
Abi vallahi bildiğiniz üzere şirketin kurucu ortağı Teksaslı. Bunlar Teksaslı bir aile şirketi zaten. Sonra ufak ufak büyüyorlar. Ve geleneğe tabii ki önem veriyorlar yani.
Aynı bizim gibi.
Hı hı.
Madem bu bizim son şansımız, Boğaz'daki en iyi restoranı kapatalım. Adamları hiç unutamayacakları bir akşam yaşatalım. Ne dersiniz?
Abi dansöz falan da çağırırız.
Saçmalama abi. Bence bu adamları bu şekilde tavlayamayız. Dedin ya aileye, geleneğe önem veriyorlar. Onları da buna uygun bir yerde ağırlayalım.
Otantik bir mekan bulalım o zaman. Bak benim bir tane arkadaşım var. Organizatör. Böyle eventlere mekan buluyor. Onu sorabilirim, hemen arayabilirim.
Türkü bara götürelim.
Hayır abi sen de arama, boş ver. Benim kafamda bir yer var. Burası. Bu bahçe.
Nasıl ya? Burası mı?
Hı hı.
Yani bizce sorun yok. Ağırlarız.
Kerem şaka yapıyorsun herhalde değil mi? Bak arayayım çocuğu, bir yer önersin hemen.
Arama Ceyda, şaka yapmıyorum. Moda mı? Bu şirketi burada ağırlayacak. Aile neymiş, gelenek neymiş görsünler.
Kerem sen zaten biliyorsun ama bak bu bizim son şansımız. Ya bu akşamın rövanşı yok.
Haklısın ama bir de şöyle düşün. Bu adamlar yaptıkları anlaşmaları nerede yapıyor? İspanya'da, İtalya'da, Fransa'da. Hep evlere gitmiyorlar mı? Fotoğrafları hatırla.
Doğru.
Çok doğru söylüyorsun ama şimdi bir Fransız dağ kasabasındaki mimariyle burayı kıyaslamıyoruz değil mi?
Teşekkürler Ceyda.
Ayşe gerçekten seni üzmek için söylemedim. Alınma lütfen. Mimariden bahsediyorum.
Tabii tabii. Yok yani öyle yapmazsın sen. Ben anladım anlayacağımı.
Ben Kerem'i düşünüyorum sadece. Kerem sen de iyi düşün lütfen.
Fazlasıyla düşündüm. Yalnız seninkilere bu gece iş düşüyor. Sen konuşur musun onlarla?
Konuşurum konuşurum. Yalnız Ceyda'cığım, abimlerin yaptığı mangalı sen o boğaz manzaralı restoranlarda bulamazsın.
Süpermiş. Akşam deneyeceğiz o zaman.
Denersin.
Sağ ol.
Gaz, kağıt, parlayıcı bu tarz malzemeler kullanılmadı. Bu mangal gerçek çırayla yakıldı. Muah! Bu aromanın etlere de bulaşacağı düşüncesindeyim.
Oğlum bana bak, milletin yanında da böyle saçma sapan konuşup saçma sapan hareketler yapma, olacak işi bozma.
Ya abicim, senin kardeşin ortam adamı. Ben nerede nasıl konuşulacağını bilirim. Ya bir göremiyorsun şunu ya.
Ulan senin görmediğimiz halin mi kaldı be?
Allah Allah.
Rıza, tavuk falan yetmez, şu bıldırcınları da kat sosa.
Otur şuraya otur.
Aa, bıldırcını fazla mı kaçırdık ya? <laughs> Saçmalama, burada olmaz.
Lan manyak manyak konuşma, ne diyorsun Nazmiye? Allah Allah. Bak bu tedaviyi bırakmak bana iyi gelmedi Nazmiye. Doktorla da konuştum, devam edeceğim ben. Ama bu sefer beraber gideceğiz. Aile terapisi mi ne varmış? Ona gideceğiz.
Saçını başını yoldum, karakolluk olduk. Nasıl gideceğiz Rıza?
Koca yürekli aslan gibi bir kadın olduğu için gideceğiz. Konuştum ben, kabul etti.
Hep sosyete haberlerinde duyduğumuz şeylerdi bunlar. Allah sonunda bize de nasip etti ha.
Nazmiye saçma sapan konuşma Allah aşkına. Milletin içinde de öyle ulu orta söyleme. Bana bak. Ayrıca bir daha ortada bıldırcın falan görürsen var ya tedavi medavi demem, canını sıkarım ha. Ulan sen beni bilmiyor musun? Bir sorunum var benim?
Yok canım, Allah'a şükür de yani ben böyle geçen saydım bu ay kaç tane oldu gibisine de. Sen bir de geçen gün böyle arkana dönüp yatınca.
Lan makine miyim ben? Kurulmuş tüfek miyim oğlum ben? Bazen olmaz. Allah'ım ya.
Anam bu kim?
Ah. Ceyda Hanım. Hoş geldiniz, merhaba.
Hoş bulduk Erkut'cum.
Ben alayım onları.
Yok hiç zahmet etme. Ben kendim götürürüm.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Kusura bakmayın kalkamadım, elim şeyli.
Yok hiç önemli değil.
Hoş geldiniz tekrar. <laughs> Merhaba. Ayşe, Kerem içeride, buyurun geçin.
Geçin geçin siz, rahat edin.
Tamam o zaman. Geçeyim ben Erkut'cum.
Buyurun buyurun.
Hadi. Erkut kim bu?
Şirkette 4 numara. Gerçi artık Kerem yok ya, 3 numara gibi bir şey.
Erkut'cuğum falan, hadi bakalım.
Ya yenge, düzenli olarak bana yürüyor ama ben temkinli davranıyorum.
Biz de abinle aile terapisine gideceğiz inşallah. Evimize Amerikalı iş adamları yemeğe geliyor. Galiba kurtulacağız ha bu mahalleden. Allah sonunda yüzümüze gülüyor ha.
Ya yenge sorma ya vallahi. Benim de içimde o kadar iyi bir his var ki. Sanki yarın böyle çok güzel bir şey olacak ha vallahi ya.
İnşallah ya.
İnşallah, İnşallah ya Allah'ım yarabbim.
Ne kaynıyorsunuz orada ya? Hadi ne oldu mangal? Hadi.
Ya mangal hazır abicim. Hadi gel ya. Hadi gel sen Allah Allah. Hadi bakalım.
Merhaba.
Heh, güzel kızım. Almadılar mı onları elinden?
Yok söylediler ama ben kimseye zahmet vermeyeyim. Kendim getireyim dedim. Nereye koyayım bunları?
Onu mutfağa koyarız canım.
Ha, hemen ben şunları çıkartıp...
Yok yok çıkarma. Ben senden sonra siler süpürürüm. Koy sen mutfağa.
Teşekkür ederim.
Güzel kız.
Çok kaşındırıyor. Ah be Volkan, en uyuz olduğum kumaştan gömleği getirmişsin.
Ya çocuk sana o kadar kıyafet getirdi, bir de suçlu mu oldu?
Mümkünse mutlu bir evli çifti oynayabilir miyiz? En ihtiyacımız olan zaman şimdi olabilir. Amerikalı adam ne kadar mutlu bir aile olduğumuzu görsün.
Onu aşağıda deli gibi bağırmadan ve zorba gibi elimden telefonu almadan önce düşünecektin.
Keyfimden mi yapıyorum kızım? Delirtme sen de adamı.
Ben hiçbir şey yapmıyorum ya. Bir manyak yüzünden sen bana böyle davranamazsın. Ne öyle elimden telefon falan almalar? Bak gerçekten sinirliyim.
He. Bir işim doğru gitsin, dişimi kıracağım.
Ayşe bu eve dönmek istemeyecektir.
Ha Ceyda hoş geldin. Volkan nerede, geliyor mu?
Aradım, yoldalarmış. Geliyorlar.
İyi iyi, biz de hazırız zaten.
Bu arada benim evin yakınında güzel yemekler yapan bir restoran vardı. Ben oradan bir şeyler getirdim. Yani olur da adamlar mangalı beğenmezlerse evde yemek olsun dedim.
İyi düşünmüşsün.
Ceyda'cığım şimdiye kadar bizim mangalımızı, yemeğimizi pek beğenmeyen çıkmamıştır ama.
Tabii ben işte işten kalma, ne olur ne olmaz o yüzden. Bu arada getirdiklerimi şuraya koydum ama doğru yere mi koydum? Mutfak orası mı yoksa başka bir tane daha var mı?
Bizim mutfağın yarısı orası, yarısı da bak şu köşe var ya, o köşenin altından böyle bir gizli geçit var. Oraya gidiyoruz, yarısı orada, yarısı... Orası işte mutfak Ceyda.
Yok öyle demek istemedim. Yani kocaman kalabalık bir ailesiniz ya. Orası biraz küçük geldi. Belki orası kilerdir, başka bir mutfak vardır diye düşündüm. Yani sizin ailenize yetmiyordur belki diye.
Yani tabii biz şimdi her gün düğün yemeği çıkartmadığımız için orası bize yetiyor.
Bitti mi tartışmanız? Güzel. Yemeğimize odaklanabilir miyiz artık?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?